Merhaba çocuklar, bugün sizinle Word çalışmasına devam ediyoruz. Word'ümü açıyorum. Arama butonuna Word yazabilirsiniz. Masa üstünüzde olabilir veya benim gibi menü çubuğunuzda da olabilir. Microsoft Word'e tıklıyorum. Klavyemi de şurada sizin için açtım. Neden? Çünkü yaptığım noktalama işaretlerini görmenizi istiyorum. Boş belgeye tıkladıktan sonra oluştur butonuna basıyorum. Word'ünüz bu şekilde geliyorsa yeşilden ekranını büyütebilirsiniz. Köşelerine geldiğinizde çıkan oktan şu iki tarafa doğru siyah oku görüyor musunuz? Büyüklüğünü, küçüklüğünü değiştirebilirsiniz. Yeşilden ekranı büyütüyorum. Büyütmeden önce şunu yapayım. Önce bir ekranı küçülteyim. Ben bugün bir şiir yazacağım. İnternetten bulduğum şu 23 Nisan şiirini yazmak istiyorum. Buradaki gibi resimler eklemek istiyorum. Siz TUDEM kitabınızdaki herhangi bir şiiri yazabilirsiniz ya da internetten bulabilirsiniz ya da bunun aynısını yazabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Şunu köşeye aldım şöyle. Buradan bakarak yazacağım için. Klavyemi de biraz aşağıya koydum. Evet, buranın görüntüsü şu an iyi. Şimdi çocuklar 23 Nisan başlığını yazacağım. Başlığı yazarken bugün farklı bir teknik kullanacağım. Word Art tekniği, yani metin efektleri. Word Art diye sizin bilgisayarınızda olabilir ya da benim bilgisayarımdaki gibi metin efektleri diye olabilir. İkisi de yoksa sizden isteğim her zamanki gibi başlığı yazarken kalın yapın. Büyüklüğünü değiştirin, rengini değiştirin şuradan ve ortalı yazın. Word Art varsa da Word Art şeklinde zaten yazmanızı isteyeceğim. Yazıyı ortaya almak için şuradan metni ortala seçeneğine basıyorum. Gördüğünüz gibi yanıp sönen imlecim, şuradaki imlecim ortaya geldi. Büyüklüğü 12'ymiş, 12 puntoymuş. Oka basıyorum. Büyüklüğünü 24 punto yapıyorum. İmlecim bir anda büyüdü. Şuradaki A harfi böyle arkasında da böyle mavilik var. O metin efekti veriyor. Buradaki metin efektlerinden biriyle yazabilirim. Buna bastığımda bu metin efekti otomatik olarak kalınmış zaten. Kalın yapacak ve buradaki renk nasıl? Turuncu beyaz. Otomatik olarak turuncu beyaz yapacak. Ama sizde bu yoksa ortalı yapın, büyüklüğünü değiştirin, kalın yapın ve buradan renk ayarlayın. Şimdi 23 Nisan yazarken Caps Lock'um açık. Nereden açıyorum? Bakın şuradan. Şu tuş Caps Lock tuşu. 23 Nisan yazarken Caps Lock'um açık. Şimdi bir alt satıra geçeceğim. Enter tuşuna basacağım. Hala nasıl yazıyor? Word Art olarak yazıyor. Başlığı bu şekilde yazdıktan sonra normal yazıyla devam etmek istiyorum. Şu silgiyi görüyor musunuz? Biz buna yazıyı biçimlendirme diyoruz. Bunu temizlemek istiyorsak, yani başa dönmek istiyorsak şu silgiye bastığımızda yazıyı başa alır. Bakın başa döndü. Sola hizalı 12 ve bunlardan herhangi biri seçili değil.
Şimdi şiiri ortada yazmak istiyorum. Tekrar ortayı seçtim. Büyüklüğünü zaten ben değiştirecektim. Başlığım 24'tü, yazım da 22 olsun. İmlecim büyüdü. Yani şu yanıp sönen neydi imleç? Çizgi, yanıp sönen çizgi. Kalın olsun istemiyorum ama eğik yazmak istiyorum. O yüzden T harfine bastım. İtalik seçeneğine bastım. Şimdi caps lock'um açık. Sevinçliyiz hepimiz. Şuradaki şiiri yazacağım. Geldim buraya. S'ye bastım. Rengi siyah kalmış. Rengini de geliyorum. Turuncu seçeceğim yine. Şu turuncuyu sevdim. Biraz koyu bir turuncu olsun. Ya da şunu seçeyim. Turuncuyu seçtim. Şimdi hemen büyük harfle S'yi yazdım. Caps Lock'a bastım. Büyük harfi küçültüyorum. Sevinçliyiz. Hepimiz. Hepimiz yazmadan önce boşluk tuşuna nereden basıyorum? Şuradan boşluk tuşuna bastım. Hepimiz dedim. Virgül işareti nereden koyuyorum? Enter'ın hemen yanında virgül. Bir aşağı, bir alt satıra inmek için Enter tuşuna basıyorum. Şimdi yine büyük harf yapmam lazım. Taştı bugün neşemiz. Şurada. Evet, geliyorum. Caps Lock'umu açtım. Yazdım. Şimdi kapatıyorum Caps Lock'umu. Taştı. Boşluk. Bugün. Boşluk. İki defa basmayın buna. Bazılarınız iki defa basıyor çocuklar. Bakın sildim. Silme seçeneğim de şu. Sildim. Gördünüz mü? Bir defa basıyorsunuz sadece. Neşemiz. Noktayı nereden koyuyoruz? Şurada Shift tuşunun yanında. Sizde de burada bir yerdedir. Noktayı koydum. Enter ile aşağıya iniyorum. Caps Lock'tan büyüttüm. Eğleniriz. Küçültüyorum. Virgül koyacağım. Virgülü Enter tuşunun yanından koydum. Virgülden sonra, noktalama işaretinden sonra mutlaka bir boşluk bırakıyorum. Güleriz. Şuradan da basa basa yazabilirsiniz. Klavyeden de yazabilirsiniz. Aynı şey. Virgülü koydum. Enter ile aşağı iniyorum. Devamında bir yazı olsaydı virgülden sonra boşluk koyup yazı yazmaya devam edecektim. Ama şu an devamında yazı olmadığı için Enter ile aşağı iniyorum. Geldi 23 Nisan. Caps Lock'u açtım. Şimdi kapatıyorum. Geldi. Boşluk tuşuna basıyorum. 23 boşluk tuşuna basıyorum. Nisan'ı yazarken Caps Lock'umu açtım. N'yi büyük yazdım. Kapatıyorum. Nisan. Noktamı koymak için Shift tuşunu, şu Shift tuşunun yanındaki noktaya yukarıya doğru oka Shift diyoruz çocuklar. Koyuyorum. Enter ile aşağı iniyorum. Süsleriz her yanı. Caps Lock'umu açtım, kapattım. Süsleriz boşluk, biz boşluk, her boşluk yanı. Aşağıya inmeden önce virgülümü koydum. Enter ile aşağı indim. Geldi çocuk bayramı. Caps Lock'umu açtım. Kapattım.
Boşluk çocuk boşluk bayramı. Sonunda hangi işaret var? Nokta var. Bunlara çok dikkat ediyorum. Enter ile aşağıya iniyorum. Atatürk'ün armağanı derken Atatürk'te yukarıdan kesme işareti var. Bakalım onu nasıl yapacağız? Atatürk'ü yazıyorum. Caps Lock'umu açtım. A'ya bastım. Küçültüyorum. Atatürk'ü yazdım. Kesme işareti koymak için şunu yapıyorum çocuklar. Shift tuşuna basıyorum bir elimle. Diğer elimle şu Shift tuşu bu çocuklar. Hem bu hem de bu. İkisi de aynı. Sağdaki veya soldakini kullanmanız fark etmez. Bakın buna bastığınızda öncelikle şunu göstereyim. Bunu önceden anlatmıştım. Yine anlatmak istiyorum. Şimdi ben normalde bir tuşuna bastığımda 1 yazıyor. Boşluk bıraktım. Shift tuşuna bastığımda elim buraya basılı. Sağ elim buraya basılı. Sol elimle elimi Shift tuşundan çekmeden sol elimle 1'e tekrar bastığımda, basamadım pardon. 1'e tekrar bastığımda ünlem oldu. Yani buradaki tuşların birden fazla görevi olabilir. Normal bastığımda 1 yazıyor. Shift ile birlikte bastığımda ünlem oluyor. Bir de alt tuşu var çocuklar. Sizde şurada alt yazar. ALT tuşun adı şu. Alt tuşu. Bende yazmıyor. Sadece işareti var. Alt tuşuna basıp bir tuşuna bastığımda da büyüktür işareti yaptı. Yani bir tuşun 3 görevi olabilir. Tuşun önce kendisine basarsınız. Sonra Shift tuşuyla basarsınız. Sonra da alt tuşuyla bastığınızda sırasıyla birinci, ikinci ve üçüncü görevini görebilirsiniz. Şimdi geliyorum. Atatürk'ün yanına geliyorum. Yukarıda şurada 1, 2, 3, 4, 5 rakamlarına baktığınızda kendi bilgisayarınızda onların yanında mesela 1'in üstünde ünlem göreceksiniz. 2'nin üstünde tırnak göreceksiniz. 3'ün üstünde diyez işareti veya şapka işareti göreceksiniz. Sizin klavyenizde o şekilde görünecek. Bunu yapabilmeniz için Shift tuşuna bir elinizle basıp çekmeden o elinizi diğer elinizle de buradaki rakamlardan birine basmanız gerekiyor. Şimdi Shift tuşuna basıyorum. Bakın bastığınızda tuttuğumda zaten basılı tuttuğumda diğer şeyler yani 1, 2, 3 dışındaki şeyler, 1'in içindeki, 2'nin içindeki, 3'ün içindeki diğer görevler aktif oluyor. Shift'e basılı tuttuğumda gördünüz mü? Aktif görevlerini görebiliyorsunuz. Shift'e basılı tutuyorum. Shift'e basılı tutarken tırnak işareti yapacağım. İkincisi hangisi? Bakın şu. Bir daha gösteriyorum. Shift'e basılı tutarken 2'ye basıyorum ve tırnak işaretini yaptım. Şimdi Atatürk'ün boşluk armağanı yazıyorum. Virgül koyup Enter ile aşağıya iniyorum. Yaşa 23 Nisan.
Nasıl siliyorum? Bir daha göstereyim. Yanlış yazdım. Bir dakika. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan yazdım. Farz edin ki yanlış yazdım. Şuradaki Enter'ın üstündeki geriye doğru ok, Backspace silme tuşuna basıyorum. Bir boşluk bıraktım. Nisan noktamı koydum. Enter'a basıyorum. Yazarın adını yazacağım. Yazarın adını şöyle sağa dayalı yazmak istiyorum. Düz yazmak istiyorum. Kalın yazmak istiyorum. Hakkı Ercan'mış. Peki. Gayet güzel oldu. Son bir şey daha yapıyorum. Şöyle yeşilden ekranı büyütüyorum. Şunu da küçültelim. Şiirimiz tamam. Tasarım, sayfa rengi. İstediğim bir rengi seçiyorum. Arka planında ne yapabiliyorum? Değiştirebiliyorum.
Göre artık bu şiire istediğimiz resmi ekleyebiliriz. İnternetime tıklıyorum ama şöyle yapalım. Şunu kapatıyorum. Yeşilden ekran sizde büyükse eğer, yazı yazarken ekranı büyütmüşseniz eğer, şöyle büyüteyim ben de daha iyi görün. Bu şekilde ise öncelikle ekranı küçültmenizi istiyorum. Yeşile basıyorum, ekranı küçültüyorum. Resim eklemenin iki yolu vardı. Bakın eğer bu şekilde küçülmediyse de şuradan iki tarafa doğru ok çıkıyor ya, bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben şunu söylemiştim. Resim eklemenin iki yolu var. Birincisi ekleden resim ekleyebilirsiniz ama o şu an için size zor geliyordur. O yüzden internete tıklıyorum. Kolay yoldan resim ekleyelim. 23 Nisan yazıyorum. İnternetim biraz yavaş çocuklar. Görsellere geliyorum. O yüzden yavaş açılabilir. İstediğim bir resmi, mesela şu çocukların olduğu resim çok hoşuma gitti. Üstüne bir defa tıklıyorum. Açılmasını bekliyorum. Açıldıktan sonra masa üstüne, yani şuraya siyah ekrana sürükleyeceğim. Farklı güzel resimler var mı diye bakıyorum. Şu şekilde tıklayıp sürükleyebilirsiniz. Ama ben açıldıktan sonra yapılmasını göstereceğim. Evet, şu şekilde açıldı. Üstüne geliyorum. Mouse'umun sol tarafıyla tıklıyorum. Elimi çekmeden sürükleyip masa üstüne bırakıyorum. Buraya geldi. Bir tane de bayrak resmi alalım. Türk bayrağı yazalım.
Aşağıya doğru geliyorum. Şunu sevdim. İstediğinizi alabilirsiniz siz. Benimkiyle aynı olmak zorunda değil. Zaten internetten bulacağınız için farklı olacaktır. Yanlış olana tıkladım. Şöyle yapalım. Şunu seçiyorum. Açıldıktan sonra mouse'umla tıklıyorum, sürüklüyorum, masa üstüne bırakıyorum. Tabii bunu yapabilmem için bunun da küçük olması lazım. Yani yeşilden eğer büyükse burası, bir daha yeşile basıp gerekirse şu kenarlarıyla oynayıp küçültmeniz lazım ki masa üstüne sürükleyebilin. Şimdi bunu kapatıyorum. Buradan alıyorum resmi, buraya sürüklüyorum. Şimdi resmi istediğim resim otomatik olarak nereye geldi? Üste geldi. Ben bu resmi istediğim gibi konumlandırmak istiyorum. Resmin üstüne bir defa tıklıyorum. Tıkladıktan sonra düzen menüsüne geliyorum. Ve konum seçeneğinden bakın resmin konumlarını ayarlayabilirsiniz. Mesela nerede olabilir? Sol üstte, sol ortada, alt ortada, alt solda. İstediğiniz yerde şurada gördüğünüz gibi ayarlayabilirsiniz. Şunu seçtim mesela. Nereye aldı? Şöyle şurayı küçülteyim daha iyi görün. Ortaya aldı. Konuma geldim. Şurayı aldı, şurayı seçtim. Biraz daha şu küçültünce daha iyi anlarsınız. Biraz da resmi küçülttüm. Nereden küçültüyorum çocuklar? Şuradaki kareleri görüyor musunuz? Bunun için resmin seçili olması lazım. Yani boş bir yere tıkladım. Bakın şu an bir şey yapamazsınız. Resmin üstüne tıkladım. Boyutunu köşesinden şuradaki karelerden, beyaz karelerden küçültüp büyütebiliyorum. Konuma geldim. Bakın şimdi istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Bunu yaptıktan sonra bir defa konuma bastıktan sonra normal bir şekilde kendiniz de sürükleyerek yapabilirsiniz. Ancak eğer siz konuma basmadıysanız, konumdan herhangi bir ayarlama yapmadıysanız resmi ilk koyduğunuzda, şimdi şu diğer resmi koyduğumda daha iyi anlayacaksınız. Herhangi bir yere sürükleme yapamazsınız. Bakın şu an bir sürükleme yapsam da olmuyor. Hemen konumdan herhangi bir yere basıp sonra bunu hatta küçültüp istediğim yere alabilirim. Birini bu tarafa, birini de bu tarafa alabilirim mesela.
Bugünlük çalışmamız bu kadar. Tekrar söylüyorum. TUDEM kitaplarınızdaki herhangi bir şiiri veya internetten bulduğunuz veya bu şiirin aynısını yazabilirsiniz. Yazarken benim için önemli olan başlığı WordArt yapabiliyorsanız WordArt yapın. Yapamıyorsanız ortalı, kalın ve büyüklüğünü 24-26 seçebilirsiniz. Punto yapın. Devam ediyorum. Yazınız, normal yazınız ortalı olsun. İtalik eğik olsun.
Mutlaka noktalama işaretlerine dikkat edin. Bunları çok güzel bir şekilde yapmaya çalışın. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz ama mutlaka başlığın rengini de yazının rengini de değiştirin. Haftaya görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.